Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü çalışmamız diğer çalışmamızın devamı olan otomatik açılıp kapanan kapıyı bitirmiş bulunmaktayız. Şu anda iki tane Arduino kullanmıştık. Ee, şu anda e, yapım aşaması gereği olarak iki tane e, breadboard'da kullandık. Burada bizim A T X otuz dört verici modelimiz bulunmakta. Ee, bir de Arduino'muz var bu devre şemasında. Bunlar birbirinden bağımsız iki tane breadboard'umuz var. Burada da A T X, e, R X otuz dört alıcı modelimiz var. Şu anda e, biz kumanda kumandayı e, verici modülüne bağladık ve şurada butonlar var. Burada da L E D'ler sayesinde kapımız e, <clears throat> elektrik gidip gitmediği anlaşılacak. L E D'ler yandığında kapı ileri ve geri gidip açılıp kapanacak. Şu anda bastığımızda kırmızı yanıyor, mavi yanıyor. Evet arkadaşlar, şu an mavi bastığımda geriye gelecek kapımız. Ee, ikinci butona bastığımızda kırmızı yanıp ve kapımız ileri doğru kapanacak. Tekrar maviye bastığımızda geri, kırmızıya bastığımızda ileri. Böylece e, ödevimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinize iyi günler, kolay gelsin.